Bugün burada hem Yalı Sergi Salonu'nun ilk sergisini hem de Cumhuriyet'in 102. yılına özel Türkiye'de 21 farklı galeride eş zamanlı açılan bir serginin açılışını gerçekleştirdik. Sergimiz 4 Kasım'a kadar gezilebilir. Bu sergi salonunda 25 farklı sanatçının 60'a yakın eseri sergilenmekte. Eserlerde geleneksel sanat eserlerinden baskı resim çalışmalarına, akrilik ya da yağlı boya çalışmalardan heykel ve seramik ürünlere kadar sanat eserlerini görebilirsiniz.
Buraya benim ikinci gelişim aslında. Ama bu sergileri ilk defa görüyorum. Normalde ders çalışmaya geliyordum. Benim çok hoşumuza gitti.